Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlerden gelen replayları ve mükemmel kazançları tekrardan yeniden olmak üzere izlemeye ve yorumlamaya devam ediyoruz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza'nın bin x'i on betten, bakalım kazanç ne kadar olacak. Hep birlikte izleyeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Şimdiden iyi seyirler diliyorum dostlarım. İlk açılışımızı yaptık. Geçti. Ve spin. Olsun, yenir. bin x'i bekleyeceğiz. Bakalım o bin x namuslu şerefli bin x'i nerede atacak? Hep birlikte göreceğiz. Ama dur bakalım. Bet on bet ama. Bu kesin normalde atmıştır bunu. Hadi bakayım. Hadi bakayım yedi buçuk. Yok mu arttıran? otuz iki lira oldu. Güzel. Diyeceğim ama yirmi üç çarpan. Çok da iyi değil yani. Bakalım son spin. Aa, son spin'e bıraktı. Güzel. Üzüm de verdi. Üzüm şeftali. Mavi güzel. Karpuz. Çok güzel. Ops. Muz. kırk yedi liraya bin x'i koydu. kırk yedi bin iki yüz seksen iki lira oldu. Tebrik ediyoruz ve diğer replay'imizi atlıyoruz abi. Yine diğer replay'imiz de aynı. Sweet Bonanza'nın bin x'i. Bu sefer betimiz on iki bet. Diğer oyun on bet. Bu sefer on iki betten gitmiş. Bakalım on iki bete kazançlı olmuş. Umarım on dokuz lira seksen kuruş attı be. Abi on bete daha şerefli vermiş bana göre. on bete kırk yedi liraya yakın bir para vermişti. Buna on dokuzda bırakır bence. Bakalım belki ikinci bin x attır. Hiç belli olmaz. Bu oyunda her an her şey olabiliyor. Sürpriz yumurtayla dolu bu oyun. Çevir. Ha, vereceğini bana göre verdi. Daha bu saatten sonra alttan da girse üstten de çıksa bu oyun ödemez. yirmi bin yüz bir lira tebrik ediyoruz ve diğer replay'imiz abi. Diğer replay'imizi de açalım. Bu aynı oyunu açtık herhalde. Dur bakalım o mu? Yok, aynı değil. Betler aynı. Aynı zannettim. Oyun da aynı. Ama replay farklı. on yedi lira kırk kuruşa on beş. Bakalım bu da aynı on iki bet. Devam abi. Bunda ne yapacak şimdi? Bunu da izleyelim.
Abi üç. Devam. bin x. bin x. Gelmedi. Şeftali meftali üzüm müzüm geliyor. Tamam mı? Elma da geldi. Karpuz, yeşiller. Çok güzel abi. Ah işte ya. Neyse on x attı. on x attı. üç bin daha var. Aa attı la, attı la, attı. bin x'i attı la. kırk üç seksen attı ama. Olsun yine iyi abi. Yani diğere yirmi bin lira verdi. on iki bete. Bu on iki bete gördüğünüz gibi veriyor yani, maşallah var oyunun. Demek ki oyun modunda günündeymiş. bin x bu aralar herkese çalışmış. Güzel. kırk beş bin yedi yüz doksan iki lira. Güzel baba. Bir sonraki replayimiz. Ee, bu bunun bir lakabı vardı. Neydi? Kahpe Athena. Aynen. Evet, çok kahpelik yapan bir Athena. Uyuz oluyorum ben buna. Vallahi billahi. Ne hikmetse hiç ısınamadım ben bu oyuna. Replay de biraz şey oluyor. Ben buna ne zaman gitsem hiç kazanç konusunda sıkıntı abi. Bilmiyorum. Bakalım bak bak görüyorsun değil mi? İki tane beş yüz beş yüz bin atıyor. E bize geldi mi bunu niye atmıyor? Neyse bet beş bet. Bakalım. Abi direkt bin x'i yapıştırdı. on bir bin sekiz yüz. Çok iyi değil mi? Devam. Boş geçme. Bir beş yüz daha fırlattı lan. Ee. Hadi biraz daha fırlat Athena. beş sekiz bin yüz seksen dokuz güzel. Direkt max aldı. Tebrik ediyoruz ve diğer replay'imizi atlıyoruz. Wild West Gold. Çılgın Cowboy oyunu. Çılgın Balıkesir'in çılgın eşeklerinin oyunu. Devam bakalım. Hadi bakayım ne vereceksin abine. Abi şu white'ları bir açsa erkenden. Çok güzel şeyler olabilir. White'ları bir erkenden açsa ama bu da olmadı. Daha fazlasını bekliyorum şu an.
Ne geldi? yedi yüz doksan dokuz. Devam. Uzatma gelecek. Kesin uzatma gelecek. Bu böyle çılgın nenesi çılgınlıkları yapmayı seviyor bu. Ha bak geldim. Uzatma geldi. Tamam, buradan sonra, buradan sonra kazanç geliyor. Kazanç asıl buradan sonra. Artı dört uzatmayı verdi. Artı çarpanla white'lar geldi. Iy, bak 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 bekle bekle geldi. yirmi iki bin dört yüz on iki lira. Ha, burada çok bir şey vermez. Ne verdi? üç bin altı yüz seksen bir. Olsun, yine iyi. Çok bir şey vermez dedim de yine iyi yani. Devam edelim. Yine uzatma gelmedi. Yok, boş. iki yüz seksen dört. Devam. Ova. otuz bin dokuz yüz kırk üç lira. Bari max at lan. Vermişken max at da bari. Neyse. Bunun da ömrü buraya kadarmış. otuz iki bin yedi yüz otuz üç lira altmış kuruş. Tebrik ediyoruz. Bir sonraki replay'imiz çok çılgın bir bet. iki yüz bet. iki yüz bet yirmi bin liralık oyun. Bakalım dedem. Dedem nasıl bir iyilik yapacak? Dededen toruna misali direkt on bin at. Görüyor musun? İsteyince atıyor. Az kaldı, bet çıkacak. Çok az kaldı. Devam. Hmm. Abi iki yüz T L'ye on iki. iki bin dört yüz. Bu dede sayesinde yemin ederim çarpanları öğrendim. Yani şöyle, oyunda çarpım tablosu matematikle alakam yoktu. Çarpanlı oyunları gezdikten sonra çarpan tablosunu ezberledim resmen böyle. Daha çarpmadan ne kadar vereceğini hesaplıyorum. iki yüz altmış liraya on beş. Devam üç bin dokuz yüz. Bir yandan da matematiksel anlamda yani çarpan öğretiyor dede. Dedeye her zaman kötü gözle bakmayın abi. Yani şimdi oyun mesela tumble yapıyor. Mesela bin yüz otuz lirayı dede diyor ki on sekizde çarp, kaç verecek? yirmi bin üç yüz kırk mesela. Anladın mı? Bu şekilde matematiğinizi de geliştiriyorsunuz. Bunu, bunu şey olarak düşünmeyin. Oyun odaklı.
Aa, beş yüz kırk yine yürüyecek mi ama yalnız güzel yürüdü ha. Üy, güzel güzel. Az daha. Aa, ne yaptı lan? Yine taç bağladı. üç bin doksana yirmi x çok iyi. Vallahi çok iyi. yirmi çarpan var. Burayı boş geçti. Ha, bu saatten sonra bence dur bakalım. yüz liraya geldi. yirmi iki. Olsun. Buraya ne geldi? Evet, toplamda yüz iki bin yüz lira bin x'te. Tebrik ediyoruz ve bir sonraki replay'imizi atlıyoruz abi. Bir sonraki replay'imiz Free Strike oyunu direkt ara ödeme olarak vermiş. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Bir sonraki replay'imiz da Dede abi. Direkt beş yüz x attı. Direkt yine bin lan. Aman tanrım, ben bu aralar bu binde çok replay görmeye başladım. Bak bu dede ne yapıyor böyle? Ah be dede. Abi şu an kaç? Güzel. bin iki yüz altmış x var. dört yüz on beş bin lira tekte verdi lan. Vallahi. Ah be dede. Ah be dede. Bize gelince böyle yapmazsın. Neyse dede. Sövmek istemiyorum. Seni Allah'a havale ediyorum dede. iki yüz otuz dört lira elli kuruş. Bir dakika. Şu an gayet iyi ya. Baksana oyun deli dehşet. Bak güzel, yüz yirmi bir bin lira. Düş. Oo, bu ne yapıyor ya? Bu habire X atıyor ya. Ha bize geldi mi sen niye böyle X atmıyorsun? Zalim dede. Neyse dur bakalım. Aa çok iyi lan, çok iyi çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Bak abi bin lira yürüdüğü zaman parayı vurdu. dört yüz yirmi oldu. Kesmiyor ve mavileri de bağladı. Abi bu ne lan kupa? Oo beş yüz doksan beş liraya. Abi ortalık X'ler cennetine döndü resmen ya. bin dokuz yüz yetmiş toplamda maksimum kazancı aldı. bir milyon beş yüz. Bugünkü replaylarımız buraya kadardır. Bir sonraki replaylarda görüşmek üzere dostlarım.